Güzel tabii o otobüs renginin seçiminde hani ben de oy kullandım. Benim kullandığım zaten seçilmiş güzel bir şey. Güzel destekliyoruz.
Bence olumlu bir şey. Yani güzel de çalışması da güzel. Takdir ediyorum. Takdir ediyorum. Mükemmel bir şey. Aslında yani İstanbul'a herkes bir örnek alması lazım.
Bu çok iyi olur. Yani ha olumlu veya olumsuz ama halkın en azından şeysi fikri alınır, düşüncesi alınır, değer verilir. Bu güzel bir şey olur.
Yani gerçekten de halkın fikirlerini dikkate alırlarsa çok iyi olur.
Yani belediyemiz iyi çalışıyor. Aldığı kararları da halkla paylaşırsa, ben sizden duydum da, çok iyi bir program uyguluyorlar. Allah razı olsun yani.
Yeteri kadar duyurulursa olumlu bir şey. Mesela en son otobüs rengiyle ilgili bir haber okudum. Bundan benim haberim yoktu. Yeteri kadar duyurulursa halka faydalı bir şey olacağını düşünüyorum.
Halk zaten demokrasilerde halk yönetime katılır. Ancak ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları gerçekten çok güzel. Fakat daha da iyi olabilir. Yani ne kadar çok halk yönetime katılırsa o kadar çok daha güzel şeyler olacağına inanıyorum.
Tabii ki çok uygundur. En azından oradan gelecek görüşler bir ışık tutabilir. Doğruyu yanlışı gösterebilir. Bence uygun.
Sonuçta halkı temsil ediyor belediye. Belediyenin varlığı neden? Halk için. Halka hizmet sağlamak için. Dolayısıyla bunları halka sorarak yapması çok doğal. Olması gereken bu zaten.
Halkımızın olumlu şey yapması daha iyi, halkımızın fikirlerinin alınması. O yüzden olumlu buluyoruz. Çünkü sonuçta halka